Herkese yeniden merhaba. Kanalıma, yeni videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Öncelikle nasılsınız? Umuyorum ki iyisinizdir. Ben çok çok iyiyim. Sizleri çok özledim arkadaşlar. Uzunca bir aradan sonra yeniden birlikteyiz. Artık dizilerin başlamasıyla birlikte çok daha fazla karşılaşacağız sizlerle. Tabii sadece dizi videoları yapmıyorum biliyorsunuz ki. Birçok değişik farklı videolarda sizleri bekliyor olacak arkadaşlar. Ama şimdi bu aradan sonraki ilk videomuz tabii ki de bir diziyle ilgili olması gerekiyordu. Çünkü biliyorsunuz ki 7 Eylül pazar akşamı Çarpıntı dizisi başlıyor ve gerçekten çok tatlı, çok güzel, değişik bir dizi izleyeceğimizi ben düşünüyorum. Bu dizinin başlaması vesilesiyle de tabii ki de bir video çekmem gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Umuyorum ki siz de aynı şeyi düşünüyorsunuzdur. Çok fazla lafı uzatmayacağım. Direkt diziye geçiş yapalım. Bakalım bu dizinin hikayesi, konusu neymiş? Finalinde bizi neler bekliyor? Yani eğer uyarlamaysa bizi neler bekliyor? Bununla ilgili konuşacağız arkadaşlar. Şimdi eğer hazırsanız diziye hemen geçiyorum ama tabii ki de geçmeden önce her zamanki hatırlatmamı yapmak isterim. Kanalımı beğenir ve destek olmak isterseniz abone olabilirsiniz. Yanındaki zil işaretini açarak attığım videolardan haberdar olabilirsiniz. İsterseniz beni Instagram hesabımdan da takip edebilirsiniz. Şuraya ya da şuraya bir yere ismimi bırakıyor olacağım arkadaşlar. Tüm hatırlatmalarımı yaptıysam artık videomuza geçelim. Şimdi iki ana karakterimiz var. Aslı ve Aras arkadaşlar. Bu arada böyle önümde küçük küçük notlar aldım. O yüzden ara ara şöyle kontrol edebilirim. Her neyse, şimdi Aslı ve Aras'la ilgili konuşuyoruz. İki ana karakterimiz var. Lizge Cömert ve Kerem Bürsin'in başrolünü paylaştığı Çarpıntı dizisi. İlk önce Aslı'dan başlayalım. Birazcık Aslı, birazcık Kerem karakteriyle ilgili konuşalım ve daha sonrasında olaylarla ilgili konuşmaya devam ederiz. Aslı küçük yaştan beri, doğuştan beri aslında kalp hastalığıyla uğraşan bir kızdır. Ve bu kalp hastalığı onun bütün hayatını, bütün gençliğini, bütün çocukluğunu aslında elinden almış, çok kısıtlamıştır. Yapay kalp destek cihazıyla yaşıyor zaten ve hem fiziksel olarak hem de duygusal olarak hayatını gerçekten her dönemini çok fazla kısıtlamıştır. Bir de Aras karakterimiz var. Kerem Bürsin'in canlandıracağı rol. Aras ayrıcalıklı bir hayat yaşayan, yani zengin bir ailenin çocuğudur. Ama tabii ki onun da içerisinde yaşadığı, kendi içerisinde yaşadığı sıkıntıları, sorunları da vardır. Yani dışarıdan göründüğü gibi hiçbir şey değil arkadaşlar. Bir de Melike karakterimiz var. Aras'ın kuzenidir ve bir trafik kazası sonucu hayatını kaybediyor ve Melike'nin kalbi izinsiz bir şekilde Aslı'ya naklediliyor. Şimdi nasıl izinsiz bir şekilde naklediliyor diyecek olursanız şöyle, ailesinin normalde onayı olması gerekiyor. Hiçbir şekilde ailesinin haberi bile yokken ya bir açıklıktan faydalanıyorlar ya da bir sahtecilik yapılıyor, evrakla sahtecilik yapılıyor ve o kalp Melike'nin kalbi Aslı'ya naklediliyor. Tabii bu durum aileler arasında büyük bir kriz çıkartıyor. Çünkü hani hiçbirinin haberi yok. Belki böyle bir şey kabul etmeyecekler. Hani ölen çocuklarının kalbi başka birine naklediliyor ve bunu daha sonrasından öğreniyorlar. Melike'nin kalbi Aslı'ya nasıl nakledildiği ise birkaç bölüm, belki 5-6 bölüm sürecek bir sır arkadaşlar. Yani dizinin esrarengiz kısımlarından bir tanesi de bu olacak. Kim onay verdi, nasıl bir boşluk oldu ki Melike'nin kalbi Aslı'ya nakledildi? Şimdi Aslı ve Aras arasındaki durumdan konuşalım. İlk başlarda Aras Aslı'ya karşı tabii ki de çok sert bir tavırla yaklaşıyor. Yani izinsiz bir şekilde kuzeninin kalbini alıyor. Dediğim gibi aileler hiçbir şekilde onay vermiyor. Aralarında hep bir gerginlik, hep bir çatışma oluyor. Ama zamanla Aslı'yı tanımaya başladıktan sonra aslında Aslı'nın da bu olayın mağduru olduğunu ve gerçekten sıkıntılar çektiğini zamanla anlıyor. Aslı'nın iyi bir insan olduğunu zamanla anlamaya başlıyor ve tabii ki aralarında bir yakınlaşma da başlamıyor değil. Dediğim gibi aileler arasında zaten kaos oluyor. Biz kızımızın kalbini başka birine nakledilmesi için izin vermedik. Bu olay nasıl gerçekleşir diye büyük bir kaos çıkıyor. Ama Aslı'nın annesi Deniz Çakır'ın canlandıracağı rol hep böyle paraya düşkün bir kadınmış. Aslında bu durumu, yani Melike'nin annesine duygusal açıdan yaklaşarak, onun o duygusal yönünü kullanarak para kopartmaya başlıyor. Aslında Aslı kardeşleriyle birlikte, annesiyle birlikte çok normal hayat süren bir kişiyken bir anda böyle bir durumun yaşanmasıyla, çok zengin bir ailenin kızının kalbinin kendisine nakledilmesiyle birlikte çok farklı bir hayat yaşamaya başlıyor. Ve tabii ki Aslı'nın annesi de bu durumu fırsata çeviriyor. O kişilerden, Melike'nin annesinden para kopartmaya başlıyor. Bu arada nakil sonrasında Aslı'da değişimler başlıyor. Ne gibi değişimler başlıyor? Duygusal açıdan, yani onun sevdiği insanlara karşı ilgi duymaya başlıyor. Ne bileyim, sevdiği şeylere ilgi duymaya başlıyor. Bu şekilde Melike'nin sevdiği şeylere aslında ilgi duymaya başlıyor. En dramatik demeyeyim de esrarengiz kısmı bu olsa gerek. Diziyi ilk gördüğüm zaman fragmanını çok dramatik bir dizi izleyecekmişiz zannediyordum ama bu dizi dediğim gibi sadece dramatik, işte böyle üzüntü, hüzün dolu bir dizi değil arkadaşlar. Onu söyleyeyim. Şimdi uyarlama mı değil mi kısmına gelelim. PULSACİONES diye bir dizi var. Yani Türkçe anlamı nabız demek. Acaba dendi ki bu diziden mi uyarlandı veya bu diziden mi esinlenildi diye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Dizide uyarlama değildir diye bir yazıyı ben gördüm diye hatırlıyorum. Yani uyarlama olmadığı net bir şekilde belirtilmiş. Bence sadece isimden dolayı çarpıntı ve nabız hani böyle birbirinin esinlendirdiği için isim olarak acaba denildi, uyarlama mı acaba diye ben düşünüyorum. Ama aslında arkadaşlar uyarlama değildir ibaresini ben gördüğümü hatırlıyorum. PULSACİONES de şöyleydi. Ramon Sanırım. Evet, Ramon adında birinin yine aynı şekilde bir kalp nakli gerçekleşiyor. Daha sonrasında o kalp naklini duygusal açıdan da psikolojik açıdan da çok fazla değişiyor. Aslında kalp nakli olduğu kişinin hayatını yaşıyor. O dizi biraz daha esrarengiz bir dizi. Tek benzer noktası ana karakterin kalp nakli olmuş olması. Aslı'nın da dediğim gibi kalbini aldığı Melike'nin sevdiği şeylere ilgi duymaya başlıyor olması, sevdiği insanlara ilgi duymaya başlaması. Yani tek ortak noktaları bu. Dediğim gibi PULSACIONES dizisi biraz daha esrarengiz bir dizi. Yani dramatik hiç değil. Onun aksine esrarengiz, sır dolu bir dizi. Ama bizim versiyon öyle değil arkadaşlar. Yani bu dizi uyarlama değil. Pulsaciones'le hiçbir alakası yok. Tamamıyla özgün bir yapım arkadaşlar. Şimdi ben fragmanları izledikten sonra diziyi gerçekten beğendim. Şimdi ikilinin uyumuyla ilgili biraz eleştiri olmuş sanırım. Kerem'le Lizge'nin uyumuyla ilgili birazcık eleştiri olmuş. Ama ilk defa gördüğümüz için hani biz bu kişileri belki de o yüzden birazcık böyle garipsemiş olabiliriz. Zaten Lizge'nin ilk başrol deneyimi olacakmış arkadaşlar. Kerem Bürsin'le olacak olması da bence büyük bir avantaj. Onun gibi böyle bilgili, iyi bir oyuncuyla olacak olması da büyük bir avantaj. Lizge'yi zaten çok seviyoruz. Kerem Bürsin'i ben gerçekten beğendim. Uyumlarını beğendim. Lizge de hem yapımcılardan hem yönetmenlerden hem de seyirciden oyunculuk bakımından kesinlikle iyi bir performans sergilediğini düşünüyorum arkadaşlar. Dizide çok güzel, çok kaliteli oyuncular var. Gerçekten yani oyuncuları <laughs> özenle seçmişler. Kerem Bürsin dediğim gibi, Lizge Cömert var, Sibel Taşçıoğlu var, yani namı değer Pembemiz var. Ve Deniz Çakır ve birçok sayamadığım isim var zaten fragmanda gördünüz. O kadar kaliteli bir yapım duruyor ki çok güzel bir sezon dizisi olacak. Ben buna kesinlikle canı gönülden inanıyorum arkadaşlar. Çok güzel bir dizi bizleri bekliyor. Heyecanla başlamasını bekliyorum arkadaşlar bu dizinin. Gönül isterdi ki tabii ki de dizinin uyarlama olması, bu dizinin finaliyle ilgili sizlere bilgi vermek. Ama maalesef ki uyarlama bir dizi değil arkadaşlar. Bu sezonda uyarlama diziler evet olacak. Onlardan da bahsedeceğim. Zaten muhtemelen bu birkaç ay özellikle hep bu dizilerle geçecek diyebilirim. Yani çok güzel diziler başlıyor. Çok çok heyecanlıyım bunları konuşmak için sizlerle. Bu sezon beklediğimden, yani geçen sezonun bence çok daha iyi diziler çıktı. Yani ya da çıkacak. Ben öyle hissediyorum. Hem fragmanları görüyorum hem de biliyorsunuz ki kulis dedikoduları dolaşıyor. İşte şu dizi başlayacak, bu dizi başlayacak, başrolünde şu olacak, bu olacak diye. İnanılmaz heyecanla bekliyorum ben de Eylül ayını başlaması için dizilerin ve gerçekten en çok beklediğim dizilerden bir tanesi de Çarpıntı dizisi de. Hem Lizge'yi çok sevdiğim için hem de Kerem Bürsin'in oynayacağı için çok çok mutluyum ve tabii ki de birçok güzel değerli oyuncu oynayacak onlarla birlikte. Bakalım, ben de sizler gibi heyecanla bekliyorum arkadaşlar. Neler olacak, nasıl bir dizi olacak, reytinglerden zaten göreceğimize inanıyorum ve iyi bir reyting alacağına da inanıyorum.
Benim başka bu diziyle ilgili anlatacak pek bir şeyim kalmadı arkadaşlar. Eğer beni buraya kadar izlediyseniz, dinlediyseniz çok çok teşekkür ediyorum. Umuyorum ki videomu sevmişsinizdir. Umuyorum ki videomu beğenmişsinizdir. Eğer videomu beğendiyseniz beğen tuşuna tıklamayı, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Çok öpüyorum sizleri. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.